Kulu'dan herkese günaydın arkadaşlar. Hazırlıklarımı yaptım, kahvaltımı yaptım. Şimdi Konya'ya doğru devam ediyorum. Önümde bir 150 kilometre civarı sürüş var. Otobüste dönmek istemedim, sürerek dönmek istedim. Zaten bir önceki sürüşte bırakınca tabii ki mutsuz oldum, beni rahatsız etti ama yapacak bir şey yok. Şimdi Konya'ya doğru devam. Yollar bizi bekler. İstikamet Konya. Hadi bakalım devam. Konya'ya 139 kilometremiz var. Sürerek gidelim bari. Otobüs kullanmayalım. Boş geçmeyelim bugünü de. 1 saat 25 dakika oldu. Cihanbeyli'ye ulaştım. 50 kilometreyi geride bıraktım. Eğer gece devam etmiş olsaydım sürüşe buraları hep gece geçecektim. Böyle bir yer. Genel olarak sakin. Şehir merkezine girdim. Yavaş yavaş devam ediyorum. Konya 100 kilometreden aşağıya düştü artık. Güzel bir yermiş, sakin. Küçük bir mola verdim. Bir şeyler yedim, bir şeyler içtim. Şimdi devam ediyorum. Cihanbeyli bitti. Konya'ya doğru devam. Buranın var ya, güneşi o kadar çok böyle yakıyor ki ve o kadar çok kuru ki, yani böyle şartlarda, bu iklimlerde de sürmek, buna alışmak gerekiyor bence. Yani İstanbul'daki güneşe benzemiyor. Burası nemsiz, kuru, bayağı bir hırpalıyor. Öyle böyle değil. Devamlı buralarda sürmek lazım. Konya'ya 40 kilometre kaldı. Yine kuru sıcak kavuruyor. Kollar mahvoldu var ya. Bilmem rengi belli mi ama 8-9 saatte oldu dünkü sürüşte. Bayağı buranın sıcağı fena. Kuru olduğu için çok fena yakıyor. Çok uzun saatlerdir ilk defa farklı bir coğrafi yapı.
Ula kardeşim hoş geldin.
Gayalar.
Yardırıyorsun.
Aynen, ne haber kanka?
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Üç renk.
<laughs> Çok iyi.
Anadolu hatırası.
Az önce kaptırıyorduk.
Aynen.
Durduramayacağım zannettim.
Yok.
<laughs> İyi, sen nasılsın?
<laughs> Ne haber kanka? İyiyim vallahi ya. Sürüyorum işte devamlı.
<laughs> İyi, iyi, süper.
<laughs>
Rüzgarı arkana aldın, yardırıyorsun.
Aynen.
Dinleniksin de.
İyiyim iyiyim ya. Sorun yok. Vücudum falan okey yani.
Ha.
Bir tek popo sıcaktan şey oluyor da normal yani.
Ha.
İyi, sağlık olsun. Hadi gidelim.
Gidelim kanka.
Kaç wattla gidiyoruz şu an?
Çok düşüktür.
130. Şu an müthiş dinleneyim kanka bende.
136 watt.
Seninle şartları eşitledik. <laughs> Sen ne dinlemişsin? Sen 700-600 kilometre geldin, sen de dinlemişsin. <laughs>
Apidura Challenge yapıyoruz.
Aha.
Bir de ondan sonra bikepacking planı yapıyoruz.
Bike.
Ruh hastalığından başka bir şey değil. Konya'ya ulaştım arkadaşlar. Cihat geldi. Beraber şimdi Kelebek Bahçesi'ne gidiyoruz. Öyle küçük bir gezi turu yapacağız. Ondan sonra ben otele geçeceğim. Dinleneceğim. Yarın tekrardan sürüşe devam. Durmuyoruz. Bizim gibi gayaların kelebekle ne işi var ya?
Aynen, yumuşak yumuşak şeyler.
<laughs>
Gel sıramızı kaybetmeyelim.
Tamam. Beyşehir Gölü'nü falan oraları çok merak ediyorum.
Müthiş. Beyşehir Gölü'nün en güzel bölgesinden geçtik.
Aa.
Bazı yerleri kurak şey gibi, çöl gibi. Dağın dibinden gideceğiz.
Kelebek Bahçesi'nden ayrılık. Bayağı güzel bir yermiş. Şimdi otele doğru devam ediyoruz. Ben bir kendimi toparlayacağım. Çünkü yarın bir daha sürüş var. Beni dinlendireceğim mi?
Dinlendireceğim. Bir 600-700 metre elevation'ımız kaldı. Onu da yap.
<laughs>
Sonra bitti.
600-700 metreden mi tırmanacağız?
Tırmanacağız. Az kaldı.
Sen neden bana acımıyorsun arkadaş?
Sen kafana düştün.
<laughs>
Senin yorulma şeyin yok. Laktik asit salgılamıyor vücut.
Tabii tabii.
Dikkat. Sola dikkat.
Evet, yavaş yavaş otele geçiyoruz. Ben bir kendimi toparlayacağım. Üst baş değişimi. Artık tight'tan biraz uzaklaşmam gerekiyor. Zira yapıştı artık popoya. Yani her şey yolunda ama keyifli. Yarın sürüşlere devam edeceğiz. Durmak yok.
Devam hadi yardım.
Konya'dan herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Cihat'la beraber buluşup Beyşehir'e doğru devam edeceğiz. Oradan da Eğirdir'e gideceğiz. Yine bikepacking sürüşüne devam ediyoruz. Durmak yok. Buraya geldik. Buradan da bisikletle süre süre İstanbul'a doğru geri geleceğim. Şu anda bütün hazırlıklarımı yaptım. Her şey yolunda. Küçük bir kahvaltı yaptım. Apidura için hazırlamış olduğum sandviçlerden kalmıştı. Onlardan yedim bir tane. Şimdi yine yolda giderken bir tane daha yiyeceğim. 10 kilometre var Cihat'la buluşmamıza. Ondan sonra sürüşümüze devam edeceğiz. Bugün hiç kullanmadığım rotaları kullanacağım. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Şimdi yavaş yavaş yola çıkalım. Tabelaların güzelliklerine bakar mısınız? Karaman, Adana, Isparta, Antalya. Her yere gidiyor.
Günaydın kanka.
Günaydın kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şurada biraz lastiği şişireyim kanka ben ya.
Tamam. Türk mü bisiklet?
Yok. Şurada hallederim hemen.
Çok mu inmiş?
Yani inmiş. Çok değil de inmiş.
İyi uyudun mu?
Yani sorun yok. Barındık işte yani aynen. Klima sesinden ne kadar uyuyabilirsem.
He.
Merdiven boşluğundan gelen klima sesinden. Bayağı. Ama tabii yorgunum ya.
He.
Dümdüz. Bir 12 geçti ya yatarken hemen uyuyamadım.
PCI basıyor.
Ne kadar gücüm yeterse. <laughs> İki taraflı pompa kanka, çok güzel.
Ha.
Bayağı seviyorum.
Kablomuz biraz yukarıda.
Aynen. Tamamdır. Mevzuya hazırız. 15 tane yokuşumuz var bugün.
Oha, benim niye hiç haberim yok bu sayıdan? Ben hiç bilmiyorum.
<laughs> Bir tanesi şurada başladı bile. 2 kilometre.
Aynen.
Beyşehir'e doğru devam şimdi. 2 kilometrelik yokuşumuz başladı. Günaydın. İstikamet nereye?
İstikamet Beyşehir hocam.
Sonra
Sonra dağlara. Allah ne verdiyse.
Eğirdir, Eğirdir, Eğirdir Komando Birliği. <laughs> Bu gidişle komando olacağız. <laughs> Apidura sürüşünden kalan sandviçlerimden yedim 2 tane. 2 tane de muz yedim. Kahvaltı bu kadar. Devam ediyoruz. Şartlar bu şekilde.
Acımasız.
Belki Beyşehir'de bir şeyler yeriz. Ama şu anda yola çıkmış bulunuyoruz. Evet, Konya böyle bir yer. Bugünün ikinci yokuşunu çıkıyoruz şu anda. 4 kilometre toplamda. Geriye 2.90 kaldı. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Yokuşun bitmesine 345 metre kaldı. Bu sağ tarafta görmüş olduğumuz dağ Takkeli Volkanik Dağ. Tam ucunda bir tane kale var. Oradan aşağıya yamaç paraşütü yapılıyormuş. Böyle bir bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım.
Aynen.
Pek kanalda görülmeyen şeyler bu bilgiler. <laughs> Genel olarak sefalet var.
Yerel rehberimiz anlat.
Genel olarak bir <laughs> mücadele var. Şu anda Belenbaşı geçidinden geçiyoruz. Rakım 1460. Burada durduk, bir küçük sohbet ettik. Şimdi devam edeceğiz. Manzaramız bayağı bir güzel olacak diye düşünüyorum. Hemen şu tepenin arkasında bir tane dağ var. Keyifli.
1 saat 15 dakikadır yoldayız. 21 kilometre geride bıraktık. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Keyifli yollar, güvenli, hiç araç yok. Bu bayağı güzel. Bu yüzden ara yolları çok seviyorum ama gündüz. Su molası. Benim suyum yoktu çünkü. Ben susuz çıktım.
Ha, tamam. Kardeşim böyle şeylere nasıl cesaret ediyorsun?
Kanka ben bir matarayla bayağı gidebiliyorum ya. Harika ya. Mesela bak tam bu. Tam doldur yardır bak.
Hızlı saniye bile kaybetmek yok.
Hemen hop. Bitti. Temiz. Küçük hesaplar <laughs> hayat kurtarır.
Hayat kurtarır.
Bak suyu doldurman kanka sadece 10 saniye. 10 saniye bile değil, daha az.
Sen ne bilmiyorum ama.
Of, su çok güzel. Şu anda kanka ben bu suyla bu sürüşü bitiririm mesela.
Eğirdir'e varız. Kaç litre oldu?
Eğirdir'e varırım. 200 kaç litre mi oldu? 3 litre. 3 litre.
Hepsini doldurmana gerek yok daha.
Kanka ağırlık olsun, daha iyi antrenman olsun, bacaklar yesin biraz. <laughs> Daha sonraki sürüşler için antrenman olsun. Şu emniyet şeritleri hep böyle kalsın. Şu tırtıklardan olmasın lütfen. 1 saat 45 dakikadır yoldayız. 650 metre topladık. 30 kilometreyi geride bıraktık. Bugün 3. günüm. Kollarım bayağı bir yandı. İlk iki gün kollarım bayağı kötü oldu. Sıcaktan, kuru sıcaktan. Buranın sıcağı, havası İstanbul'a hiç benzemiyor. O yüzden bugün kolluklarımı taktım önlem amaçlı. Daha fazla ilerlemesini istemiyorum. Çünkü bayağı bir risk teşkil ediyor. Aynı zamanda 3. gün süreceğim için, 4. gün de süreceğim için, 5. gün de süreceğim için dün Konya'da bayağı bir yemek yedim. Depoları fullledim. İyi de bir dinlendim. Şu anda <clears throat> her şey yolunda. Vücut savaş moduna tekrar girdi. Şu anda yine sürüşteyiz. Arka arkaya sürmek tabii ki farklı oluyor. Bunları bu şekilde böyle dengeli şekilde, disiplinli şekilde her şeyi, tüm doğruları bir araya getirmek gerekiyor. Yoksa vücuda zarar verebiliriz. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Devam.
Sol tarafta bir tane köy var. Orada çok güzel bir dağ var. Şurada solda böyle bir yerde yaşamak isterim. Tam böyle dağın eteklerinde. Bayağı güzel duruyor. Vay be. Bu arada Beyşehir'e 40 kilometremiz falan kaldı. Devam ediyoruz.
Biliyorsun iyi de tırmanma veriyor.
Hı.
Çok severim. O rotayı aşırı severim ben. Sağlık kasabası. Oranın adı Sağlık zaten. Kanka adına bak, Sağlık zaten.
Abi o köy var ya, hepsi Big Boss.
<laughs> Kuzey kutbundan şeye kadar gitti. Afrika'nın ucuna kadar gitti sürerek.
Kanka tubi var, ben öyle yapamam.
Ha.
Benim daha kısa süreli projeler. Beyşehir'e 32 kilometremiz kaldı. 2 saat 37 dakikadır bisiklet sürüyoruz. 60 kilometreyi geride bıraktık. Hem arayollar olduğu için hem de hafta içi olduğu için yanımızdan çok az araç geçiyor. Bu iyi bir şey. Yollar da temiz. Emniyet şeridinde tırtık da yok. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Beyşehir'e doğru manzara gittikçe güzelleşiyor. İklim ve bitki örtüsü değişmeye başladı. Yok ya, bu bikepacking gibi şey yapamadım ya. Adapte edemedim sana ya. Gerekirse girersin kanka şehir merkezine de. Bikepacking böyle bir şey.
Ben yabaniliği bırakamıyorum.
Kanka bırakacaksın. Bugün zaten 217 kilometre var abi.
Ha.
Az yani.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Zaman sorunumuz yok.
Benim böyle uzun uzun sürüşler yapamamamın sebebi bu galiba. Çünkü bir sürüyorum, ertesi güne bitmiş oluyorum.
He. Öyle değil. Bikepacking'de daha sakin. Sağlıklı yağ. Sağlıklı karbonhidrat. Eyvallah. Manzara muhteşem. Vay be. Dağın güzelliğine bak.
Beyşehir'e geldik. 3 saat 41 dakika. 90 kilometreyi geride bıraktık. Şimdi Beyşehir'in içerisinden geçiyoruz. Yavaş yavaş Eğirdir'e doğru devam edeceğiz. Şöyle güzel bir dağ. Şimdi burada bir kahvaltı yapacağız. Bir şeyler alacağız. Burada Dedegöl Dağı var. O manzaraya karşı oturup bir şeyler yiyip ondan sonra devam edeceğiz. Acelemiz yok. Güzel rotalarda, güzel manzaralarda keyif yaparak devam edeceğiz.
Sindire sindire devam.
Hissederek.
Dağ.
<laughs>
<laughs> En fazla ağzımızdan çıkacak kelime. Dağ.
Dağ.
<laughs> Koyuyorum o zaman.
Tamam da oraya koyuyor.
Bisikletin harareti düşsün.
Afiyet olsun. 11 kilometrelik bir yokuş var ya, o dağa çıkacağız, ondan sonra aşağı ineceğiz abi. Gaya böyle mekanlar daha iyidir. Simitten, poğaçadan açmadan.
Doğru.
Kelle paçayı çakarız şimdi, üstüne köfte, az köfte, temiz.
Aha. Gücün nereden geldi belli oldu kardeşim.
Evet, molamız bitti. Şimdi rotamıza geri döndük. Devam ediyoruz. İlerleyen kilometrelerde 11 kilometrelik bir yokuşumuz olacak. Orada her şeyimizi bırakacağız. Ve hava çok sıcak, kuru. O yüzden onun öncesinde bir şeyler yiyip kana karıştırmak iyi olacaktır. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada Beyşehir'de çok güzel bir kelle paça çorbası içtik. Çok kaliteliydi ve fiyatı da 23 liraydı. İstanbul'da 45 liraya falan 50 liraya kelle paça satılıyor ve kesinlikle böyle lezzetli değil. Biz bisikletçiler için kelle paça çorbası çok sağlıklı. Kolajen deposu dizler için çok önemli. O yüzden keşke fiyatı bu kadar uygun olsa. Ama ne yazık ki İstanbul'da her şey çok pahalı ve yani iyi beslenmek bile artık lüks oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Umarım her şey daha iyi olur. Şimdi devam ediyoruz. Temiz yollar artık yerini soğuk asfalta bıraktı. Karşımızda sağda Dedegöl Dağı. Bayağı heybetli, çok güzel duruyor. 5 saat oldu. 105 kilometreyi geride bıraktık. Devam ediyoruz. Bu sol taraftaki dağlar Toroslar oluyor. Torosların uzantıları oluyor. Onları aşıp aşağıya doğru devam ettiğinizde Antalya'ya ulaşıyorsunuz. Bu şekilde devam ediyoruz Eğirdir'e doğru. Bayağı heybetli bir dağımız var şu anda sağ tarafta. Dedegöl Dağı. Beyşehir Gölü ve dağlar uzanıyor böyle. Bayağı güzel. Bayağı heybetli. Hala kar var. Bu kadar sıcak var. Hala kar var. Vay be.
29. Yol biraz daha düzeldi şu anda. Bitki örtüsü de biraz değişti. Güzel oldu. Biraz daha böyle dağların arasına falan girsek, sürüş biraz daha böyle epik olsa bayağı keyif alacağım. Biraz sonra 11 kilometre yokuş çıkacağız. 37 derece, 38 derecede. Ne diyorsun? Hala yeme peşindesin ya.
<laughs> Eriğimi yedim, ben hazırım.
Leylekler Vadisi'nde ziyaret ettin.
Her şey müthişti.
Güzel mi? Bayağı kuş vardı değil mi?
Harika. 30 kadar yuva vardı. Abla çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ ol abla, Allah razı olsun.
Hadi iyi günler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Her şey yolunda, devam.
Mutlu musun?
Eriğimiz de var. Çok mutluyuz.
<laughs> Devam.
Hava sıcak. 37 derece ama.
<laughs> Devam. Beynimiz sulandı artık. Birazdan dağların arasına gireceğiz. Orada biraz ortalık karışacak. Sağlam yokuşlar çıkacağız.
He.
Hem de sıcak, of. Of, kirazlara bak. Of.